Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz yirmi yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin dört yüz yirmi yedi T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın üç bin dokuz yüz altmış dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin yirmi yedi T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın yedi bin dokuz yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin kırk altı T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın on beş bin sekiz yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin kırk üç T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin iki yüz on T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin dört yüz elli beş T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın on altı bin iki yüz yirmi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin dört yüz altmış bir T L'den satışa sunuluyor görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz yirmi dokuz T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin yedi yüz seksen beş T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz elli üç T L'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz kırk üç dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.